Herkese merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz on beş Ocak tarihlerinde Yengeç Burcu'nun neler bekliyor? Bugün ona bakacağız arkadaşlar. Genel olarak baktığımız zaman gökyüzü bize neler söylüyor? sekiz ve on beş Ocak tarihleri arasında Yengeç Burcu için neler söylüyor? Şimdi Yengeç Burcu bu hafta maddi imkanlar, maddi kazançlar yönünden güzel gelişmeler olacağı bir hafta. Para yönünden, para yönünden oldukça şanslı bir Yengeç burcuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Ama kendimizle alakalı bir şeyler yapmak istiyoruz. Gezmek, kendimize vakit ayırmak istediğimiz bir hafta olacak. Kendimizi eğitim amaçlı geliştirmek isteyeceğimiz ve yeni eğitimlere katılacağımız bir hafta olacak sevgili yengeçler. Ee, özellikle evli olan, e, evli olan çiftler için e, değişim, farklılıklar olduğu bir hafta olacak. Yani farklılıklarda e, farklılarda sezdiğini, yani karşınızdaki kişinin farklılığını sezdiğiniz bir hafta olabilir evli olan çiftlerde. Yani e, bazı evli çiftler karşınız, karşısındaki kişinin e, huyunun değiştiğini, tavırlarının değiştiğini, karşısındaki kişinin aslında hani kendini yok sayıldığını görecek bu hafta bazı yengeç bay ve bayanlar. Bu hafta biraz daha kendilerine duyarlı, kendilerine dönük olacakları için karşısındaki kişileri, yani evlilik, sevgililik, nişanlılık adına karşısındaki kişini biraz daha gözlemlediklerinde aslında o tanıdıkları kişinin aynı kişi olduğunu farkına varacaklar diyoruz. Ee, e, uzun değişiklikler var. Evliliklerde bu hafta e, çıkar ilişkileri, yani farkına vardıktan sonra bir oturup konuşturma, belki hani gökyüzü açısından evliliklerde ya da ilişkilerde e, ayrılık açıları gözüküyor sevgili yengeçler. Buna dikkat edelim. E, bunun hani bir ayrılıkla sonuçlanması belki e, yengeç için ilişkide mesela sevgili, nişanlı, evli olabilir. E, gerçekten sizi karşınızdaki kişi yok sayıyorsa, zaten sizi karşı bir tavrı şeyi değişmişse, yani o ilişkiyi uzatmanın bir anlamı yok diye ben düşünüyorum sevgili yengeçler.
Ee, para konularında yeni gelişmeler yaşayacağınız, hayrınıza gelişecek bir hafta olacak sevgili yengeçler. Şimdi sağlık açısına diyelim. Sağlık açısından baktığımızda kemik ağrıları, baş ve göz ağrıları, sırt, ense ağrıları söz konusu olabilir bu hafta yengeçlerde. Bir de şu parmak uçlarında ağrılar, acılar olabilir bu hafta yengeçlerde diyelim. Şimdi güzel niyetlerimizle kapattığımız falımızı ve Yengeç Burcu için şöyle bir neyse halimiz çıksın falımız deyip açalım. sekiz on beş Ocak Yengeç Burcu kahve falımız, bakalım bize ne diyor. Bakın, ben diyor sıkıntıdayım diyor. Para, maddi anlamda şanslı olabilirim bu hafta ama sıkıntılarım var diyor. Karşımdaki kişi beni yok sayıyor diyor. Evet, bakın içinizdekini dökeceğiniz, artık karşıdaki, karşınızdaki kişinin sizi umursamaz tavırları sizi artık çileden çıkardığı için bu hafta karşınızdaki kişiyi karşınıza alıp konuşup bir noktaya varacağınız, ilişki konusunda bir noktaya varacağınız bir hafta sizi bekliyor sevgili yengeçler diyelim. Bu ilişki evlilik, sevgili, nişanlı, sözlü, karşılıklı, yani bayan erkek ilişkileri olarak gözüküyor sevgili yengeçler. Bunu nereden biliyoruz? Gökyüzü açıları bize bunları zaten söylüyor astrolojik olarak. Şimdi dokuz Ocak gibi e, maddi konularda güzel gelişmeler yaşanacağı, yeni imkanların olacağı bir dokuz Ocak günü, e, yani pazartesi günü sizi bir gün bekliyor. Sizin açınızdan güzel bir gün olacak. İş yerinde sizinle belki pazartesi günü bir konuşma yapılabilir ve bu konuşmanın ardından maddiyat olarak bir rahatlama söz konusu olabilir. Bu birincisi. İkincisi, hem bu iş yerinde kalıp hem <clears throat> ek iş olarak başka bir iş yerine de devam etme süreniz olabilir bazı iş çevreleri için diyelim. Yengeç bay ve bayanları için bakın bu söylediklerim. Ee, bir de bu hafta kredi çekmek istiyorsanız bu hafta çekebilirsiniz. Çünkü bu hafta çekeceğiniz kredi ileriki haftalarda rahat ödeyeceğiniz açıları göstermekte arkadaşlar. Ev kredisi, araba kredisi veya iş yeri kredisi veya borcunuzu toplu olarak ödemek istiyorsunuz. Bu hafta kredi çekerseniz gelecek aylarda o krediyi öderken zorlanmayacağınızı gösterir. Ama bu sizin yükselenize de bağlı bir açı arkadaşlar.
Şimdi pazartesi ve çarşamba günleri e, keyfiniz yerinde. Para anlamda şanslısınız. Keyfiniz yerinize o, o yüzden e, sizin bu hafta pazartesi ve çarşamba şanslı günleriniz olarak çıkıyor. Evet. Şurada bakın bir tavus kuşunuz var hemen şurada ama şu anda hani arkasında tüyleri var ya böyle güzel açılan. Onlar kapalı bir şekilde bekliyor. Sizin e, parada yüzünüz güldüğü zaman onların yüzü açılacak sevgili yengeçler. Bakın şurada bir bir somurtkan, kilolu, bıyıklı, somurtkan, e, böyle siyah gözleri olan somurtkan bir adam figürü var. Bu adam sizi gözüyle yiyen bir adam olarak gözüküyor arkadaşlar. Böyle kişilere dikkat edin. İş yeri çevrenizde olabilir. E, e, karşı odanızda çalışabilir veya karşılıklı e, masaları kullanıyor olabilirsiniz yakın çevrenizde. Böyle geniş suratlı, kilolu olarak çıkıyor bu surat. Böyle bir adamdan varsa çevrenizde sizden uzak dursun. Siz de ondan uzak durun arkadaşlar. Hayrınıza gelişmez bu adamla yakınlık kurmanız diyorum. Yani bu çok belirgin çıktığı için söylüyorum. Yoksa ben böyle şeyleri hani kişiye özel fal olmadığı için çıkma ihtimali çok düşük olduğu için genel olarak böyle şeyleri söylemeyi tercih etmiyorum. Ama burada o kadar belirgin ki bu adamın fenalık yapacağı, bir hayırsızlık yapacağı bir bayana. O yüzden bir uyarmak adına söylemek istedim sevgili yengeçler. Şimdi bakın şurada iki tane yunus balığınız var. İki, hemen şurada karşıda. Yani iki tane yunus balığınız var. İki tane çok güzel haberleriniz var. Kısmetleriniz var. Ee, güzel olanlar, çok güzel haberleriniz, kısmetleriniz var ama önünde de duran bir e, e, duran bir dağ gibi sözler var. Verilmemiş, sizin e, hakkınızın yendiği, veril, verilmiş ama tutulmamış sözler var arkadaşlar. Bunlar da sizi biraz çileden çıkaracak e, konuşmalar olacaktır. Şöyle bakalım. Şimdi Perşembe günü uzakta olan e, bir kişiden alınan haberle birlikte bir rahatlayacaksınız. Bu rahatlama hani para gibi. Mesela aile olarak baktığımız zaman bu şeye e, yer bölümü böyle kardeşler arasında anne baba üzerinden yer bölümü olan yerinin artık size verileceği ya da size olan o yerden bir para geleceği ya da toplu bir borcun size artık zamanında verdiğiniz borcun size artık geri geleceği haberi olarak gözüküyor.
Para açılarınız burada bu şekilde gözüküyor sevgili yengeçler. Ee, sağlığınız güzel. Bu hafta sağlık açılarınız güzel ama çocuğu olan yengeçlerde çocuklarında hastalık ve hastalıkla dayalı olarak e, bir yerden bir yere gidip gelmeleri gözüküyor iki üç kere. Cuma ve cumartesi günü aile olarak karşılıklı konuşulacak, tartışılacak. Geçmişteki konular açığa çıkıp sen böyle yaptın, bunu yaptın, benim hakkımı yedin. Ondan sonra her şeyin gün yüzüne çıktığı, tartışılacağı, tansiyonun, evde tansiyonun yükseleceği, telefonlarla konuşulacağı, sesli, görüntülü konuşulacağı, tansiyonlarının yükseleceği bir cumartesi günü sizi bekliyor. Cuma günü başlayıp cumartesi günü de devam eden tartışmalar sizi bekliyor sevgili yengeçler. E, bu hafta para, gerçekten para konularında çok şanslısınız. İş konusunda da şanslısınız. Şimdi bakalım. Şimdi fincandaki sıkıntımızı attık tabağa. Bakalım tabaktan da atabiliyor muyuz? Evet, atıyoruz. Gayet de güzel attık sıkıntılarımızı. E, bu hafta lütfen şu aile konularını açıldığı zaman kaçmayın. E, hakkınızı arayın. Ben de varım artık deyin. Kendi hakkınızı, kendi paranızı artık isteyin, alın sevgili yengeçler. Çünkü e, sizin yapmak istediğiniz hayalleriniz var. Bu hayalleri gerçekleştirmek için sizin o paraya ihtiyacınız var. Bakın şurada e, görebilecek misiniz? Şöyle. Şurada bakın bir iki yazısı var. Görüyor musunuz arkadaşlar? iki. Gördünüz mü ne kadar net? Ve de temizlikte, aydınlıkta, ferahta. İki vakte kadar diyelim. iki saat, iki gün diyelim. Ee, ya da ne, ne olabilir? Belki ocağın on ikisi olabilir. Güzel, sevineceğiniz bir haber diyelim. Ama bu biraz parayla ilgili. Çünkü e, üstünde karanlığınız var. Konuşup aydınlığa, feraha çıkacağınız, çıkaracağınız konudan size gelen bir e, para sizi feraha çıkaracak, aydınlığa çıkaracak. Sizin yaşınız kaç olursa olsun eğitiminize yatacak olan para gelecek elinize. Hem eğitiminize yatıracaksınız bu parayı, hem de bayraklı bir yerde koşturma yapı-, yapıp kendi adınıza e, bir şeylerin çabalayıp bu parayı elden çıkaracaksınız sevgili yengeçler.
Hemen şöyle bir bakıyoruz. Aslında bakın şöyle baktığımızda bir e, cami silüeti de görebiliyoruz. Mesela e, uzun zamandan beri paranızı alamıyorsunuz ya, hakkınız yeniyor ya sizin. Paranız geldiğinde belki bir sadaka, belki bir hayır yapabilirsiniz diyoruz. Şurada bakın bir kuşumuza benzer bir görselimiz var. Bu da yine güzel temiz haberde çıkmış. Bakın hemen zaten ikinin üstünde çıkmış. Önce bu paranın size geleceği haberini alıyorsunuz ve sonra para size geldikten sonra haneniz zaten aydınlık, ferahlık oluyor arkadaşlar. Bazı yengeçler şu bir iki ay içinde ev taşıma söz konusu olabilir. Bazı yengeçlerde ev taşıma ya da birinin yanına e, evini taşıma, bir birliktelik. Mesela sevgilisindir, sevgilinin yanına taşınırsın ya da geçinemiyorsun, kaynananın yanına taşınırsın ya da yeni bir eve, yeni bir ferahlığa, aydınlığa çıkarsın. Bunu bu şekilde yormak gerekiyor sevgili yengeçler. Evet yengeçler, şimdi iş ve para konularında şanslı, aile konularında da aslında iyisiniz. Eskileri açıp konuşup korkmadan hakkınızı savunursanız bu sefer istediğinizi alacaksınız. Bayraklı yerde koşturmalarınız var. Evli olan, çocuğu olan, evli demeyeyim de çocuğu olan yengeçler, e, çocuğunun ufak hastalığı için iki üç kere aynı yere gidip gelmesi söz konusu olabilir. Sağlık olarak gökyüzü açılarınız bu hafta güzel gözüküyor. Ee, daha ne dedik? Unuttum herhalde, bu kadardı arkadaşlar. Güzel şeyler paylaştım. Siz iyi olanları aldım kabul edip deyip alabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.